Ya amına koyayım, insanın zoruna gidiyor ya.
Hadi bara gidelim hadi.
Şamaroğlanına çevirdi lan. Bir vuramadı.
Bana da ısmarla abla, param yok. Çabuk emrediyorum. Ben masaya geçiyorum.
Yarrağımı ye sen benim. Yarrağımı yar.
Orası bir laf lan.
Olur vallahi bak. Bak gel gel.
Oha ne diyor ya?
Lan yürü git.
Gel abla. Siz konuşun, biz geliyoruz. Lan nereye gitti bu?
Aa, abla.
Abi siz konuşun sarışınla, bizim bir işimiz var.
Ego.
Nerede nereye uygun görürsünüz bayan?
Ego şunu indir lan artık.
Oğlum ben sıkacağım bizi, bunlar rezil etti lan bizi bunlar.
Sık, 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 şuna sık şuna.
Kocam var benim, evliyim ben.
Eyvah. Daha iyi, en sevdiğim. Körpe değil.
Oğlum hadi çek de vur şunları ya.
Çağırırım bak kocamı.
Vuralım hadi.
E gelse ne yapacak Allah Allah, burada iki Müslüman insan.
Tamam tamam, bana sıkmayın, bana sıkmayın. Sıkmayın sıkmayın. Durdum durdum.
Tamam, insan gibi sohbet edebiliriz. İnsan gibi.
Evet.
Ego.
Hadi geçelim bir tane masaya. Ya vurma bayan, bak vuracağım ağzına ha.
Yapıştır o siyah şortluya yapıştır.
Gelin buradaki masaya geçelim.
Sen benim mi ağzıma vuracaksın?
Lan sıkma. <laughs>
<laughs>
E nasılsınız hanımefendi?
Ortadan sarılı.
Nasıl gidiyor? Siz en son Ballas Gangsta'daydınız.
Hala öyleyiz.
İçeridekine sıksana Eko.
Ben oturacağım buraya.
Dur dur.
Öteye git.
Sen
En son
Abi geleni
Lan
karşıya geç
sık.
öteye.
bayan. Karşıya geç bayan, vururum ağzına.
Bayan deyip durma. Yar.
Ne diyeyim, dişi mi diyeyim?
Mehmet de Mehmet.
Deme bir şey.
Mehmet. <laughs>
Mehmet de Mehmet.
Kadın diyeceksin amına koyayım ama cahil.
Hayır.
<laughs>
Bayan denir. <laughs>
Ya.
Sen görürsün ha.
Oğlum o ağzındakini çıkarsana. Abla tam ağzından aldın.
Nasıl gidiyor hayat? Abicim bir susar mısın? Vururum ağzına. Nasıl gidiyor hayat hanımefendi? Cevap versene!
İyi gitmiyor demek.
Bağırma lan kıza, öldürürüm seni.
Eko şu beyaz şey var ya, siyah saçlı karı.
<laughs> İyi gitmiyor.
Ay Allah.
Eko.
Sen kimi öldürüyorsun bayan tam olarak?
Heh.
Siyah saçlı karı yok mu?
Oy vallahi kanka
Seni kanka.
Evet.
manka ayıp oluyor.
Kocam Umut Karesi.
O mu? Ya tek tokat.
Sen benim kocamı tanıyor musun?
Hayır.
Melih Rage.
He Melih, o da tek tokat.
Ha, kendi çünkü o tokat ya amına koyayım.
He.
Abla nasıl konuşuyorsun amına koyayım amına koyayım. Neyle koyacaksın? Vuracağım ağzına bir tane.
Koyarım ben.
Bana yazmış ya, Allah Allah.
Abla ne güzel sakız çiğniyorsun öyle. Başka şeyleri de çiğner misin öyle?
Lan düzgün konuş kızla, öldürmeyeyim bir daha.
Lan ne oldu benim?
<laughs>
Başım dönüyor. Ne oluyor?
Sapıtıyoruz bu.
Döverim ben.
Ya şakalaşıyoruz alt tarafı. Allah'ım ya. Ya vurma bayan, bak bıktım ben sen benimle konuşma ya.
İkimiz de evliyiz, evliyiz.
Ben bir şey teklif etmedim, bir şey yapmadım. Allah Allah, evliyiz deyip duruyor. Bana ne senin evliliğinden? O karşındaki adam da bir zamanlar evliydi. Ne oldu? Karısı aldattı. Yazık. <laughs>
Ya aldatmam dedin aldattın.
Kanka
Sarışın hanımefendi bu arada çok güzelsiniz. <laughs> Güzelliğinizden alıkoyamıyorum kendimi.
Ne?
O diğeri çok vahşi ya.
Korkuyorum ben sizden.
Şu sağdaki çok vahşi. Hiç sevmedim onu. Eviniz varsa oraya geçelim.
Bok yer.
Orası daha rahattır.
Var da ya.
<laughs> Geçelim istiyorsanız.
Kocamla evim var benim.
He, o zaman sıkıntı. Uyku ilacı verin, biz öyle gelelim. Değil mi Ekrem abi?
Buyur.
<laughs> Buyurun ya.
Yani
Benim kafam bulanık.
Yine Hanım nelerden hoşlanırdınız? Al işte. Daha ayakta durun.
Aa düştü. İki tane kadın düştü aşağı.
babamdan hoşlanırım, babamdan.
<laughs> Neyden hoşlanırsın?
Babamdan.
Babam mı?
Evet.
Babam da sizi çok severdi.
Yoksa senin eski adın Azazil mi?
Lan nasıl karı oğlum, karımı nasıl kucağına alırsın? Boşa yumruk attık amına. Boşa yumruk atıyoruz.
Sakın.
Lan Melih!
Melih abi.
Lan Melih!
Yaşlanmışsın abi.
Ne yapıyorsun lan? Ya bak bayan bak, çıkarıp durma şunu, vallahi vuracağım ağzına ha.
Oğlum beni alma.
Tamam. Aa bana vurdu.
Bana vurdu ya.
Aa çok acıdı.
Aa, doğmamış çocuğuna vurdun. Ayıp ayıp.
Bak beni delirttiniz ha. Bak beni delirttiniz ha. Melih nereye gitti lan?
Allah'a kavuştu.
Aa pardon pardon.
Ya
Kaslar kaydı pardon.
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Ananı sik. Oo!
Ne oluyor lan? He?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan?
Aa! Bu değildi, bu değildi amına koyayım.
Ananı sikeyim. <laughs>
Poseidon'u niye vurdun?
Ananı sikeyim.
Nereye kaçıyorsun lan?
Kocam hani çok hani tek
Kaldırıyorlar dur.
Abi vurdular.
tokattı lan benim kocam. Hani benim tokat.
Kaldırıyorlar.
Yes.
Aa!
Oğlum Eko anasını satayım.
Kaldırsana, ben bunları saldırırım kardeş.
Sanki gerçek parayla alıyor. Kıyamıyor.
Senin yüzüne arabayı da bara soktuk ha.
<clears throat>
Ya amına koyayım, insanın zoruna gidiyor ya.